altı gün sürecek ve yüz yetmiş iki firmanın katıldığı yedinci Mezopotamya Gurme ve Yöresel Lezzetler Fuarı büyük bir coşkuyla başladı. üç kilo. üç kilo Vanlı bir hemşerimizin bal konusunda şampiyon olmasını gerektirecek kilo. Şu an çok özel bir misafirin yanındayım. Ee, arı adam mı, bal adam mı diyelim bilmiyorum. Önce seni tanıyalım. Merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Benim ismim Abdulvahap Semo, lakabım Arı Adam.
Evet.
Ee, bu lakabı nerede buldunuz derseniz bizim amacımız dünya rekoru, yani Çin'deki rekoru Van'a getirmek. Van
Dur oraya gelmeyeyim. Şu an dünyada bir rekor var ve bu rekor Çin'de.
Tabii tabii. Tabii tabii. Şu an altmış üç kilo yedi yüz gram Çin'dedir.
Kaç kiloyla? altmış üç kilo yedi yüz gram arı adamın üzerinde.
Arı, aynen, vücutta arı toplama altmış üç kilo yedi yüz gram.
Senin?
Benim şu an en son yaptığım denemede altmış kilodayız.
Vay be, tam üç, üç kilo yedi yüz gram eksiğimiz var.
Aynen. Üç, e, hedefimiz de zaten altmış beş kilo Van plakasını Türkiye'ye, yani Van'a getirmek.
Evet.
Bizim amacımız e, bu rekoru var.
Van'dan geldiği de belli oluyor. Evet.
Tabii, tabii, aynen.
E, ne zaman deneyeceksin bu altmış beşi?
Bu altmış beşi inşallah baharleyin deneyeceğiz. Yani deneyeceğiz. Dene, den, yani bu rekoru kırana kadar deneyeceğiz. Vazgeçmek yok.
Hiç yaklaştın mı? Mesela altmış üçü geçtin mi bugüne kadar?
Ee, şu yok yani daha öyle bir altmış kiloya, yani altmış kiloyu tamamladık ama altmış üç kiloya daha varmamışız ama varacağız, yani hedefimiz o.
Gramajla belki. Başka yolu yok. Peki zor olmuyor mu?
Yok yani.
Ya, arıların seni bulması için ne yapıyorsun?
Yani arılarla artık e, bir nevi konuşuyoruz. <laughs> Yani öyle bir iletişimimiz var arılarla. Tabii ki bugüne kadar hep yani önce e, öncelikle bayağı saldırıya geçtik. Arılar soktu, yani alerjimiz oldu, böyle e, komalık olduk yani. O tabii tabii arı çok tehlikeli ama artık biz onlarla bir muhabbetimiz oldu. Bugüne kadar artık bundan sonraki muhabbetlerimiz daha da yaklaşımlarımız güzel oluyor.
Sanki komşusuyla komşu bir muhabbetimiz oldu diyor.
Aynen, aynen.
Harika.
Tabii tabii.
Evet.
Benim şu an ben mesela kendim e, bir tane sinema filmi çektim. Arı üzerinde daha çıkmamış yayına.
Hı?
Bu şeyi tanıyorsunuz belki. Bahman Kobadi.
Evet, İranlı, İranlı Kürt e, yönetmen.
A, ah, aynen, aynen. O geldi işte, onunla bir e, sinema filmi de çektik. Çok güzel de oldu. Yani böyle arıları toplayarken arılara yaklaşımlarımız, konuşmalarımız, yani bunlar artık iletişim halinde. Herhangi bir ilaç milaç kullanmıyorum. İnsanlar diyor ki bu adam bal sürüyor kendine.
Evet, onu soracağım. Nasıl geliyorlar sana?
Yani topluyorum geliyor.
Allah Allah.
Vallahi Allah'ın bir vergisi.
Hiç üstüne bal dökmüyor musun?
Hiçbir şey, hiçbir şey, ilaç milaç.
Tamam, sen bal dökmüyorsun, biz seninle balına bakalım. Hele nasıl bir şey?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tabii bu arada bu balın adı nedir, sanı nedir?
Bizim e, balımız tamamen organik Çatak Yaylası'ndan getirdik. E, tabii ki Van'ın hani Van'ın tozuyla Diyarbakır'a geldik.
Eyvallah.
Size organik balları getirdik. Size tattırmak, yani tüm Diyarbakırlı hemşehrilerimizi standımıza bekliyoruz inşallah.
Tabii aynı anda hem hem arı adamlık hem arıcılık.
Tabii tabii aynen. Yani ar- bu bal hiç aracı değiştirmemiş.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Bu- e, Ben e, kaç yıldır bu işi yapıyorum? Ben otuz beş yıldır bu işi yapıyorum. Dededen babaya, babadan toruna. Tabii şu an babam da arıcı. Çata Bal Birlik Başkanı'dır. İsmi Aslan Semo'dur.
Aslan Baba. Aslan Baba bize ait. Diyarbakır'da bize emanet.
Teşekkür ediyorum. Buradan selam gönderiyorum. Babamın ellerinden öpüyorum. Tabii ki tüm babaların ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun.
Hiç şey böyle koma dedin de çok ağır bir böyle sokmalar oldu mu?
Ee, bayağı arılar tabii ki bayağı sokuyor. Yani bazen böyle üç yüz dört yüz tane, beş yüz tane, belki bugün on milyondan fazla arı sokmuş. Yani vücut artık yani bunu e, sürekli zehir şeyi oluyor. Yani panzehir halinde.
Panzehir haline geliyor.
Yani kurulmak hiçbir şey yapmıyor.
Korunmak için bir şey yapıyor musun?
Doktora gitmek istemiyorum.
Hı.
Ben boğazım ağrıyor, hemen kendi ilacımı kendim yapıyorum. Balla bir e, boğaz ağrısı yapıyorum. Soğuk algınlığı olduğu zaman, bir insanda baş ağrısı olduğu zaman onlara kendim ilaç yapıyorum. Yani hastanelere gitmelerini istemiyorum. Çünkü sonuçta hastaneler kendine müşteri arıyor.
Bir de ben şeyi de öğrendim. Bala tuz döktüğün zaman öksürüğe geliyor.
Tabii tabii. Biz bala şey döküyoruz, limon. Ee, balı şeye, limonu sıcak suya dökeceksin. Kış boyunca sıcak suya dökeceksin. Onun içine birkaç tane, birkaç kaşık e, süzme balı karıştırdıktan sonra var ya, boğaz için birebirdir. Hemen çözüyor.
Şey ne zaman? Şampiyona ne zaman?
Şampiyonluğa da inşallah bu e, Haziran'da bitireceğiz bu işi.
Önümüzdeki sene.
Yani bitirmesek de vazgeçmek yok.
Bitecek. Bak şunu diyeceğiz.
İnşallah.
Çinliler. Çin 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 çin. Bu sene <laughs> Van artık Çin min yok.
Aynen Van. Bundan sonra Van.
Şimdi çok konuştuk, bir de tadına bakalım.
Ta tabii ne demek. Evet. Şöyle bir tabii ki böyle.
Böyle mi yeniyor?
Gençler gelin. Gençler size de yedirelim.
Gelin gelin gelin.
Gelin.
Van'ın Çatak e, balı. Bu tarafa gelin.
Şöyle bak. Hocam hocam bala bak.
Abo tel tel.
Gel.
Tel tel. Ee,
Gelin.
al bakayım şöyle. Gençler ne haber, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
İyidir hocam, siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Nereden böyle?
Okuldan geldik, biz de burada kültürümüzü öğrenmek için buraya geldik.
Okuldan geldik abi.
Yani kaçmadınız.
Yok hayır hocam, hocalardan.
Yok abi. Abi Diyarbakır'ın yemeksel, yöresel kültürünü gerçekten fuara düzenlemişler. Çok güzel olmuş.
Biz de biz de Van, biz de
Gel sen de şeye de gelmiş miydin?
Ne?
Van'dan geldik. Biz balımıza tadına bakın bakayım nasıl balımız.
Evet. Kitap fuarına da gelmiş miydiniz?
Ben geldim abi.
Evet, gelmiştik abi. Kitap, kitap da aldık hatta.
Bugün buradan bir şey alacak mısınız yoksa bakıyorsunuz sadece?
Zaten alacağız abi, bir de ailemize zaten güzel yerleri de
Alacağız abi.
Ben arkadaşlarıma parfüm alacağım abi.
söyleyeceğiz. Mesela
Balı bedavaya getirdi.
örnek olarak abimizin misafirperverliğini de çok beğendik, onu da ailemize bildireceğiz.
Bir de şey, bir de arı adam yani üzerinde adı, adı öyle.
Hemen abi.
Hemen alıyoruz abi takibe. Teşekkürler abi.
Bizi de takip edin Güneydoğu Ekspres.
Hocam zaten nerede paylaşacaksınız, biz de oradan bakalım direkt.
Sizi seviyorum çocuklar.
Kolay gelsin hocam, biz de teşekkür.
Eyvallah. Çok harika. Benim bala karşı alerjim var. Vücut alerjim.
Evet.
Ama bunu kameraman arkadaşıma vereceğim.
Tabii ki.
Ben, <laughs> ben yemeyeceğim. Sen ye hadi bakalım. Ee, buyurun efendim.
Hocam buyurun.
Van'ın Çatak ilçesinin halis balı. Tamam. Sonra dönün ama. Sonra dönün. Şampiyon olduğunda ilk bizi arıyorsun.
Tamam inşallah.
Şampiyonluğu kutluyoruz.
İnşallah, inşallah. Hep birlikte kutlayacağız.
Eyvallah.
Van'a getireceğiz bu rekoru.
Kesinlikle. Van'dan sonra buraya da gelin, uğrayın yani bize.
Allah'ım. Tabii tabii. Zaten rekor sizin hepimizin olacak.
Eyvallah.
Yani Çin'deki rekor buraya geldi mi hepimizin olacak. Hepimizin gururu olacak artık.
Eyvallah.
Yani bizim amacımız bu rekor şeydir. Balımızı dünyaya tanıtmak. Yani balı biz üretiyoruz ama yani reklam olmayınca, tanıtım olmayınca kimse bilmiyor. Bu balı biz e, tabii ki ben bugüne kadar bir sürü televizyon konu oldum, canlı yayınlara konu oldum. E, T R T belgesel şeyleri belgeselim var. Sinema filmi çektik. Nedir amacımız? Hani biz tanıtmak, dünyaya tanıtmak.
Tanıtmak.
Bizim sadece Türkiye'ye tanıtmak değil, dünyaya tanıtmak kendimizi ve balımızı dünyaya tanıtmak.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Bal yiyecekseniz Van'ın Çatak ilçesinin balını, bal alacaksanız da şampiyon adayından alacaksınız.
Teşekkür ediyorum.
Güneydoğu Ekspres görüşmek üzere.